İlginç Değişim'den merhabalar. Fenomen hale gelen Survivor yarışması her sene heyecanla izlenirken sunucu Acun Ilıcalı'nın hayatı hakkındaki bilgiler de gündemde sıkça araştırılıyor. Biz de bu videomuzda Acun Ilıcalı'nın yaşından servetine tüm kariyeri hakkında bilgileri derledik. İyi seyirler. Ama bu videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Erzurum Ilıca ilçesi doğumlu Ergün ve İlknur Ilıcalı'nın ikinci çocuğu olan Acun Ilıcalı yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda Edirne'de dünyaya geldi. Acun Ilıcalı bin dokuz yüz doksan beş senesinde bir kot dükkanı açarak ticarete atıldı ama başarılı olamadı. Bir arkadaşı vasıtasıyla İlker Yasin'le tanışan Acun Ilıcalı Beşiktaş muhabiri oldu. Daha sonra Şansal Büyüka'nın ekibine Show T V'ye transfer oldu. iki bin iki yılında Acun Firarda adı altında ayrı bir program yaparak sunmaya devam etti. iki bin beş yılında Acun Medya adlı prodüksiyon şirketini kurdu. Yine iki bin beş yılında otuz altı yaşında vergi rekortmenleri arasına girdi. Acun Ilıcalı on dört Kasım iki bin on üç tarihinde T V sekizi satın alarak artık kendi televizyon kanalının sahibi olduğunu duyurdu. Gazeteci Cengiz Semercioğlu'nun programına katılan Acun Ilıcalı mal varlığıyla ilgili küçük detaylar verdi. Buyurun bir kısmına da birlikte bakalım. Uçağım var. Amerika'da, Dominik'te ve Türkiye'de. üç tane sürat teknem var. on iki tane motorum var. iki tane yatım var.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it starve. I know you wanna see me.
Ben T V sekizi zamanında yetmiş milyon dolara aldım. Önemli bir yatırımdı. Kanalı aldığımda ortalaması bir şerdi. yetmiş milyon doları nasıl kazandığımı merak ediyorsan on yıl birinci oldum. Bırakın da o kadar birikimim olsun. yetmiş milyon doların bir kısmını kredi, bir kısmını nakit verdim. Show T V'den yüz milyon alacağım vardı. dört sene bana para ödeyemediler. Benim bankalara elli milyon borcum vardı. Show T V batsaydı yedi senede yedi yüz kere birinci olup elli milyonla ortada kalacaktım. Sonra tasarruf mevduatı sigorta fonu el koydu. Zerre gerilim yaşadıysam Acun değilim. Allah beni böyle yaratmış galiba. Onu satarız, bunu koyarız, borcu kapatırız, yeniden işimize devam ederiz dedim.
Şeyma Subaşı ile boşanmaları da çok konuşulmuştu hatırlarsanız. Bu ayrılık için Acun, Şeyma'ya on milyon T L tazminat ve aylık yüz yirmi beş bin lirada nafaka ödedi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Fall into oblivion. Forget about the world we're living in. Fall into oblivion.